Kafkas çok yakında.
Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Bugün sizlere efsane oyuncu Oktay Kaynarca'nın yeni dizisi Kafkas hakkında çok özel bilgiler ve dikkat çeken detaylarla geldim. Usta oyuncu Oktay Kaynarca, uzun bir aradan sonra A T V ekranlarına Kafkas dizisiyle geri dönüyor. Bu yeni yapımın senaryosunu Mehmet Ercan Erdem kaleme alırken, yönetmen koltuğunda Mustafa Şevki Doğan oturuyor. Yapım ise K N Yapım imzası taşıyor. Kaynarca bu kez toprağına bağlı, mücadeleci ve kararlı bir iş insanı olan Kafkas karakterine hayat verecek. Dizinin merkezinde aile bağları, güç mücadelesi ve adalet arayışı yer alıyor. Yani alıştığımız mafya temalı hikayelerden çok daha farklı, derin bir karakter yolculuğu izleyeceğiz. Çekimlerin İstanbul dışında yapılması planlanıyor. Bu da doğanın güçlü atmosferiyle, karakterin sert ve kararlı duruşunu birleştirerek seyirciye etkileyici bir deneyim sunacak. Dizinin Aralık ayında sete çıkması, yeni yılda A T V ekranlarında izleyiciyle buluşması bekleniyor. Oktay Kaynarca, dizide bolca aksiyon sahnesi olacağını, fakat bu kez mafya temasından uzak, tamamen disiplinli bir iş insanının mücadelesine odaklanacaklarını bizzat açıkladı. Yani Kafkas, hem dramatik yönüyle hem de sahne kalitesiyle sezonun en çok konuşulan projelerinden biri olmaya aday. Eğer siz de Kafkas dizisini merakla bekliyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayede analizlerimizi daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Diziyle ilgili yeni gelişmeleri, kamera arkası detaylarını ve ilk bölüm incelemelerini de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Ben Erkan Oyunda. Hoşça kalın.